Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere Better Call Saul mu önce izlenmeli yoksa Breaking Bad mi sorunsalını beraber birlikte masaya yatıracağız. Öncelikle Breaking Bad ya da Better Call Saul'u izlememiş olanlar için iki farklı dizinin de konusuna değinerek ufaktan sizlere dizi hakkında fikir sahibi yapacağım. Ee, şimdi izlemeyenler için ufak spoilerlar barındırsa da genel gidişatıyla ilgili herhangi bir tat kaçıracak bilgi vermeyeceğim. Öncelikle Breaking Bad'den başlamak istiyorum. Zaten dizinin gidişatını az çok biliyorsunuzdur. Ee, yavaş bir şekilde akıyor ve bununla birlikte durağan şekilde ilerlemesi açıkçası dizinin hani çok fazla şu olacak bu olacak diye gidişatını sizin için engellemeyecek. Bildiğimiz üzere Walter White'ın bir kimya hocası olduğunu, bir, bir erkek çocuğa sahip olduğunu ve karısı olduğunu hepimiz biliyoruzdur. Sigara içmemesine rağmen akciğer kanseri olan Walter White'ın hayatının son dönemlerini aileme bari iyi bir para bırakayım, onları borç altında bırakmayıp çocuklarımın geleceklerine bir fırsat yaratayım düşüncesiyle piyasanın en iyi metamfetamini öğrenci Jesse Pinkman ile birlikte ortaya çıkarmaya çalışıyor.
What up, biatch? How's about I send
Bu süre zarfında da uyuşturucu kartellerin içinde kendini çok iyi kamufle etmiş Gustavo Fring'le tanışıyor ve boyun eğmek yerine onun üstüne basmaya çalışıyor. Aynı zamanda kayınçosunun narkotikte çalışmasıyla birlikte kendini Gustavo Fring'den daha iyi bir şekilde kamufle etmeye çalışan Walter White, aynı zamanda kazandığı bu absürt miktarda yüksek paralarını kah karısından kah da etrafından gizlemek adına avukat Saul Goodman'ı tutuyor. Bu süre zarfında ne Jesse Pinkman kendiyle kalabiliyor, ne avukat Saul Goodman kendisine yardımcı olabiliyor, ne de karısı kendisine sadık olup aldatmadan durabiliyor. Yani Walter White neye elini uzatsa orada kuruyor. Ama tabii ki ne yapıp edip aklındaki fikri uygulamaya çalışıyor. Hal böyle olunca da Walter White'ın bir yandan amacını anlamamış insanlar ondan uzaklaşırken o kendi bildiği yoldan tek başına ilerlemeye devam ediyor. Bu yönüyle dizi oldukça farklı bir yapıma sahip. <clears throat> Şimdi gelelim Better Call Saul'a. Muhtemelen çoğumuzun izlemediği veyahut izlemekte ertelediği bir yapım kendisi. Better Call Saul da bu bahsettiğim Saul Goodman karakterini merceğine alıyor. Şimdi Saul Goodman'a geçmeden önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Evet, Breaking Bad'in öncesini konu ediniyor Saul Goodman. Yani Better Call Saul yapımı. Şimdi bu yönüyle hani şey diyeceksiniz. E, ulan madem Breaking Bad'in öncesini konu ediniyorsun, neden Breaking Bad'den önce çıkarmıyorsun ki? Hani bunun cevabına çok kesin bir şekilde yanıt vermem. Mutlaka birden fazla cevabı vardır. Fakat ben size akılda kalıcı ve mantık yürütünce ulaşacağınız yanıtlar vermek istiyorum. Şimdi Saul Goodman e, karakterine indiğimiz Better Call Saul'un beraber bir içeriğine bakalım. Bizim Saul Goodman'ımızın asıl adı Jimmy. Bu Jimmy e, çok fazla abisi tarafından üzerine basılıyor ve avukat olmak isterken bir türlü kazanamıyor. İş yerinde bulamıyor. Ama abisi Chuck, Howard arkadaşıyla birlikte çok iyi bir şekilde avukatlık yapıyor. Ama bu bildiğimiz hani iyi avukatlardan değil, bildiğiniz çirkef avukatlardan. Yani parayı aldığımı ancak iş yapan avukatlardan bizim Chuck. Jimmy ise böyle bir avukat olmak istemediğine fakat abisinin yanında da bir avukat olmak istediğini söylüyor abisine. Chuck buna gülüyor çünkü Jimmy'den bir avukat olacağını hayatta düşünmüyor. Jimmy de ne yapıp edip dışarıdan bir avukat oluyor. Okuyor işte, açıktan giriyor avukat avukat olmaya falan filan vesaire. Bu süre zarfında zaten dizinin ilk iki sezonu geçiyor. Chuck'la Jimmy arasında bu Better Call Saul'un ilk iki sezonu. Chuck'la birlikte sürekli didişen ve onun önüne geçmeye çalışan Jimmy aslında hani Chuck gibi çok da böyle e, tumturaklı bir avukat olmak istemiyor. Aksine böyle hani ufak tefek işlerde böyle Jimmy dendiğim akla gelen bir avukat olmak istiyor. Fakat ne yapıyor biliyor musunuz Jimmy? Hırs yapıyor. Chuck'la birlikte didişiyor ve Howard adındaki bu Chuck'ın arkadaşıyla bir kıyasa giriyor. Ve e, Chuck'ı da geride bırakıyor bizim Jimmy. Ve öyle güzel bir avukat oluyor ki yani Chuck'ın gerisinde bıraktığı gibi Howard'ı da gerisinde bırakıyor. Ama bu nasıl? İşte önemli olan bu. Jimmy'den birlikte Saul Goodman karakterine dönüşüyor. Şimdi bu bir anda olmuyor arkadaşlar. E, tıpkı Walter White nasıl bir anda kendini metamfetamine vermiyorsa bizim Jimmy de bir anda kendini Saul Goodman olarak, yani bir nevi avukatlığın Heisenberg olarak işine atmıyor kendini. Yavaş yavaş böyle hani piyasayı anlıyor. Gitgide kendini geliştirmeye başlıyor. Aslında bir nevi suçluların avukatı bizim Jimmy. Yani namı diğer Saul Goodman. Başta abisinin o çalıştığı şirkette parktaki bir görevli olan Mike Ehrmantraut'la çalışıyor. İşte bizim o hani Breaking Bad'de tanıdığımız o müthiş Mike yok mu? Ha işte bu aslında avukat Saul Goodman'ın parmağında olan bir adam. Breaking Bad'i izleyenler veya izlememiş olanlar için etrafından kaçırdığı bir karakter. Bununla birlikte bizim avukatımız Mike'la işbirliği yapıyor ve onun da bir nevi yanına almaya çalışıyor. Tabii ki Mike bir e, karakter, bir tip daha doğrusu. Direkt Saul Goodman'ın ayağına gitmiyor. Ama Saul Goodman'dan böyle bir şeyler çevirdiğini anlıyor. Ya Saul Goodman dediğime bakmayın. Aslında o, o sıralardaki ismi Jimmy. Bu e, avukatlığın dibine girdiği zaman, yani yeraltı avukatı olduğu zaman adını Saul Goodman yapıyor. Çok, çok çabuk tanınmaması için. Tabii ki bizim bu Jimmy çok kıvrak zeka bir adam. Heisenberg'i bile gerisine bırakacak bir adam. O kadar kıvrak zeka ki böyle avukatlık adına kendini reklamlara veriyor. Ufak tefek böyle zeka oyunları yaparak insanları ayağına çekiyor. Tabii ki bunu tek başına yapmıyor. Hoşlandığı bir kadınla birlikte yapıyor. Şu an kadının adı aklıma gelmedi. İşte o kadınla beraber yapıyor ama bu kadın hani bizim Skyler White gibi değil. Aksine böyle Saul Goodman'ın tam böyle yardımcı olacağı bir kadın. Yani Saul Goodman onunla birlikte çıktığı için çok mutlu. Kendisi de bir avukat zaten bu kadının. Ardından Saul Goodman büyük işlere karışıyor. Şimdi Breaking Bad'de nasıl Gustavo Fring varsa burada da bir Gustavo Fring var. Hatta aynı Gustavo Fring. <laughs> Ciddi söylüyorum bak, şaka yapmıyorum. Ee, yine aynı şekilde Gustavo Fring'in ayağına gidiyor. Fakat burada bir yandan Gustavo Fring'in ayağına gitmiyor. Önce onların böyle ikiz e, kartel dünyasında ikiz kardeşin ayağına gidiyor. Onların bir ayağına basıyor. Ardından omuzlarında almayı hesaplamadığı bir yükün altına giriyor bizim Saul Goodman.
Ama tabii ki kıvrak zekasıyla her şeyin altından geliyor. Diyaloğa giriyor, onların üstesinden geliyor. Akabinde narkotiğin üstesinden geliyor. Yani uyuşturucu kartellerinin en içine böyle birden afalak giriyor. Ama nasıl giriyor biliyor musunuz? Az cebinde bilgilerle. Bizim Walter White öyle değil. Bizim Walter White pat diye giriyor, dinamiti bırakıp gidiyordu. Ama Saul Goodman öyle değil. Onların böyle ayak yolunu az çok bildiği için nasıl davranacaklarını önceden kestiriyor ve Mike'ı da yanına alıyor. Yani silah olduğu zaman Mike, silah olmadığı zaman tek başına hallediyor. Fakat Walter White nasıldı? Öyle değildi. Walter White kendi silahını da hazırlıyordu. Hatta Mike'a ihtiyaç olmadığını bile söylüyordu. Her neyse işte dizi bu şekilde bir nevi hani Gustavo Fring'in ve Saul Goodman karakterinin flashback'i halinde çekilmiş. Ya şimdi şöyle sorabilirsiniz. Bunu, bunları hani Breaking Bad'de flashback olarak verseniz olur muydu? Ee, olmaz. İşte o ne olurdu biliyor musunuz? Hani Vikings nasıl dördüncü sezondan sonra sardı ya şeyine, altı üstü karıştı ya birbirine. Bu Breaking Bad'de aynen bu şekilde olurdu ya Saul Goodman dizisi çekilmeseydi Better Call Saul. Bu şekilde ne olacaktı? İzleyenler sıkılacaktı artık ben ne yapacağım diyecekti. Ama çok güzel bir aynı yapımcı, Breaking Bad'deki aynı yapımcı çok güzel bir şekilde düşünmüş. Saul Goodman karakterinin bir öncesini hazırlamış. Yani müthiş bir şey. Breaking Bad'de fark ettiğiniz gibi hani ilk sezonda o çölde bıraktıkları pantolonun son sezonda bile karşılarına çıkması gibi ufak tefek detaylar yine Saul Goodman'ın başrolünde olduğu Better Call Saul dizisinde de var. Şimdi gelelim hani bu kadar konuştum ettim falan filan övdüm diziyi. Bizim hangisini yapmamız lazım? Hani ikisini izlemeyenler ve yeniden başlayanlar için ne yapmamız lazım? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Eğer Better Call Saul'u önce izlerseniz ne olur? Sonra izlerseniz ne olur? Bunları önce bir size ayırarak başlayayım ki çok temiz bir şekilde farkı görün. Şimdi size şöyle bir tavsiye vereceğim. Daha önce böyle duran dizileri izlememiş ve onlar hakkında ufak tefek hani başlangıçlar yapmamışsanız öncelikle Breaking Bad veyahut Better Call Saul arasında bir seçim yapmanıza gerek yok. Her türlü ikisinde de böyle başta sıkılacaksınız. Bunu bir kafanıza koyun. Yani samimi söylüyorum, ben de ilk diziye başladığımda hani o hadi başlayayım hadi başlayayım diye başlamadım. Kendim keşfetmiştim. O zamanlar Breaking Bad bu kadar ünlü değil. Ben de sıkılmıştım, samimi söyleyeyim. Yani şimdi şunu diyemem bir müthiş bir bağnazlıkla Breaking Bad asla sıkıcı değil, Better Call Saul o müthiş akıyor akıyor diyemem. Ya bu bir e, aksiyon filmi ya da dizisi değil. Bir içerik değil. Ya bu nasıl böyle psikolojik gerilimleri ön plana tuttuğu ve karakter çözümlemelerini zaman dilimleriyle bölüm bölüm yayan bir dizi bu. Yani örnek vereyim, çok basit bir örnek. La Casa de Papel'de nasıl bir bölümde bütün karakterlerin değişimini görüyorsanız burada öyle değil arkadaşlar. Bunu bir kafanıza koyun. Şu an e, Breaking Bad beşinci sezonda bitirdi ya. Better Call Saul da altıncı sezonu çekiyor ve iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde yayınlayacak. Yani o da final sezonunu yapacak. Hemen hemen ikisinin toplamı bir on bir sezon, on bir sezonluk bir müthiş bir dizi olacak. Better Call Saul Saul Goodman'ı mer- merceğine alıyor ve Saul Goodman'ın nasıl Saul Goodman olduğunu ön planda tutuyor. Bizim Breaking Bad ne yapıyordu? Heisenberg'in merceğini alıyordu ve Walter White'ın nasıl Heisenberg'e dönüştüğünü anlatıyordu. Şimdi ikisi de hemen hemen aynı. Fakat şöyle bir gerçek var. Bizim Saul Goodman Breaking Bad'de üçüncü sezonda geliyordu. Yani üç sezon boyunca siz aslında Breaking Bad'e başlarsanız sadece Saul Goodman'ı izleyeceksiniz. Şimdi e, avantajlarına gelelim. Eğer e, Better Call Saul'u Breaking Bad'den sonra izlerseniz ne olur? Şimdi şöyle bir şey olacak. Siz zaten durağan dizilere alışmış olacağınız için Saul Goodman'ın o müthiş çerçevesini çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Yani o kadar temiz göreceksiniz ki hatta Better Call Saul'u bitirdikten sonra bir daha Breaking Bad'e başlayacaksınız. Ha bu şeyden dolayı değil. O ne olmuştu ne olmuştu diyerek değil. Hayır. Hani ben Saul Goodman'ın bu kadar iyi geliştiğini gördüm. Bir kez daha Heisenberg'i izleyeyim de onun da nasıl geliştiğini hatırlayayım derseniz. Ayrıca şimdi nasıl ki Saul Goodman bir yavaş yavaş gelişiyor ve ilerliyorsa Breaking Bad'deki o motivasyonu, yani o ilerleyişi az çok anladığınız için kendinize asla of sıkıldım mıkıldım demeyeceksiniz. Yani bunu demezken göreceksiniz kendinizi. Samimi söyleyeyim. Yani ben bunu fark etmiştim. Hani Breaking Bad'de bazı sahnelerde sıkılmış olabilirsiniz. Ne bileyim o Jesse'nin tekli sahnelerinde artık hadi konuya gir demiş olabilirsiniz ama Saul Goodman'da artık bunu demeyeceksiniz. Çünkü o kadar bir özlemle izleyeceksiniz ki aslında bir nevi pozitif ayrımcılıkla izleyeceksiniz diziyi. Bu yönden aslında e, sevdiğiniz bir karakter olursa bizim Saul Goodman müthiş bir şekilde bağlanacaksınız. Size bunun örneğini şu şekilde vereyim. Breaking Bad izleyenlerin ve bitirdikten sonraki o düştükleri boşlukta El Camino'da hani sıkıştırmışlardı ya. Hani nerede lan bu Walter White, Jesse Pinkman abi tamam da Walter White nerede diye böyle sahne sahne koklamaya çalışmıştık ya. Bu Saul Goodman da aynen o şekilde bir etki yarattı bizlere. Yaratacak daha doğrusu izleyenler için. Better Call Saul'da sürekli Saul Goodman'dan ziyade böyle Walter White'ı arayacaksınız. Nerede Walter White, Walter White? Ama Breaking Bad'i bitirdikten sonra Saul Goodman'a döneceksiniz ve sonra şey diyeceksiniz. Oh, Saul Goodman da iyi. Tamam bu beni doyurdu diyeceksiniz. Aynen bu şekilde. Yani özetlemek gerekirse öncelikle durağan dizilere alışmış olacaksınız. Ayrıca ikinci öncül olarak e, Saul Goodman'ın karakterine ısındığınız için dizisini izlerken asla yabancılık çekmeyeceksiniz. Ve üç, en son olarak da tamamen ikisini de bitirdikten sonra hikayenin kurgusunu böyle tamamen kafanıza yer edecek. Yani Breaking Bad'deki bazı detaylar Saul Goodman'la birlikte geri geldi. Şimdi gelelim Better Call Saul'u önce izleseniz, Breaking Bad'e sonra geçerseniz ne olacak? Şimdi öncelikle bir mantıksal açıdan bu doğru olan bir şey. Hikayenin öncesini önce izleyip sonrasını sonra izlemek tabii ki mantık açısından gayet normal. Bir Star Wars evreni değil bu. Öncelikle duran diziler ilk başlayacaksınız ve Breaking Bad'e değil direkt Better Call Saul'a başlayacaksınız ve daha önce hiç duran dizi izlememişsiniz. Bu biraz sizi nasıl diyelim buzunuzu kırmakta zorlanacak. Çünkü öncekinde nasıldı? Breaking Bad'deki o buzu kırmıştınız. Bir nevi ısındırmıştınız. Burada biraz kırmak daha zor olacak. Hatta belki de sıkılacaksınız. Çünkü ne de olsa bir yabancı karakter bu Saul Goodman. Hatta Jimmy. Diyeceksiniz ulan ne zaman bu Saul Goodman olacak? Ya çünkü Breaking Bad'i önce izleyenler bunu bekliyordu. Hani ne zaman Saul Goodman olacak, ne zaman hadi bir ol abi ol abi diye diye böyle tırnaklarınızı yemiştiniz. Şimdi Saul Goodman'ın olmasını beklemiştik gibi. Siz beklemeyeceksiniz muhtemelen. Breaking Bad'i temiz kafayla izleyenler hadi bir Walter White Heisenberg ol Heisenberg ol dememiştir.
Ha, arkadaş zoruyla izlemişseniz evet artık bir kel ol, gözlüğünü tak, sakalını bırak diye demişsinizdir illaki. Fakat Better Call Saul'da öyle bir şey demeyeceksiniz. Yani çünkü karakter yavaş yavaş ilerliyor. Bir yönden aslında bir biraz buzunuzu kıracak, o yönden iyi. Bu şekilde ne olacak? Breaking Bad'i daha temiz bir şekilde anlayacaksınız. Ama şöyle bir eksi yönü olacak. Şimdi üçüncü sezonuna giriyor Saul Goodman. Breaking Bad'i izlerken üçüncü sezonu bekleyeceksiniz böyle. Gel artık Saul Goodman. Eğer Saul Goodman'ı çok fazla sevdiyseniz. Bu da ne olacak? Bir nevi Heisenberg'i biraz daha arka plana atacak. Çünkü Heisenberg Saul Goodman'a göre biraz daha çiğ. Evet, yani çok öncesi olan bir adam değil. Bir nevi böyle alıyor bizi böyle kanser olduğu zamandan, o araba yıkamacı olduğu zamandan alıyor. Adamın son hallerine kadar götürüyor bizi. Ama Saul Goodman öyle değil. Adamın böyle en çıktığı, en vazgeçtiği noktadan alıyor sizi. Ta en sonuna, hayallerin yıkıldığı noktaya kadar. Bakın ölümüne kadar demiyorum. Hayallerin yıkıldığı noktaya kadar. Yani zaman dilimi çok geniş. Walter White da bu kadar geniş değil ama yine de bir diziye nazaran, çoğu diziye göre çok geniş olduğunu söyleyeyim. Ne demek istedim? Saul Goodman'ı o kadar çok fazla tanıyabilecek ve o kadar çok iyi tahlil edebileceksiniz ki artık Breaking Bad'de bile Saul Goodman'ı arayacak olacaksınız. Yani bundan dolayı aslında bir, bir nevi yine bu şekilde bir pozitif ayrımcılık yapmış olacaksınız. Sonraki nokta ise e, dikkat etmeniz gereken noktalardan biri ise, yani daha çok avantajlı olan noktalarda ise e, kronolojik olarak ilerlediği için Saul Goodman dizisinde ne olmuşsa Breaking Bad'deki onu eşleştireceksiniz ve aslında uyuşturucu kartellerinin nasıl ilerlediğini çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Yani bu yönünden aslında kronolojik olarak kafanızda yer yer edecek. Tarihler olsun, efendime söyleyeyim olayların akışı olsun, kartellerin gelişmesi olsun ya da kartel adamlarının azlığı çokluğu, nereden çıktı bu adamlar, Gustavo Fring ne alaka demeyeceksiniz Breaking Bad'de mesela. Solda bunu rahatlıkla bir şekilde cevabını verebileceksiniz. Çok fazla avantajınız olduğu söylenebilir. Ama bana sorarsanız dersiniz ki Yasin sen olsan ne yapardın? E ben tabii ki önce Breaking Bad'i izlerdim. Yani çünkü ben olayların sonunu önceden görüp ardından öncesine dönmek benim kafamı karıştırmaz. Ben açıkçası öyle de yaptım. Hani önce Breaking Bad'i izledim, sonra Saul Goodman'a döndüm. Böyle of ulan bunu unutmuşum, şu aa, hiç aklıma gelmedi demedim. Ya çünkü aklımda yer ediyor. Better Call Saul yapımı size şunu demiyor. Breaking Bad'de ne olmuştu? Şu olmuş, şu olmuş. Aa bak bunu unutmuşsun demiyor. Yani siz hatırlıyorsunuz. Yani bir şekilde hatırlıyorsunuz. Yani arasından uzun bir zaman geçmesine rağmen, izlememe rağmen ikisi arasında uzun bir zaman olmuştu. Fakat buna rağmen yabancılık çekmedim. Hiç de yani Breaking Bad'i açıp da şu sahnede olmuş deyip de tekrar Breaking Bad'e dönmedim. Bunu da samimi bir şekilde söylüyorum. Hatta şu an altıncı sezonunu böyle mumla arıyorum. Hadi gel artık. Ama iki, bir sene sonra gelecek. Özet şu, hani Breaking Bad'i önce izleseniz bir şey kaybeder misiniz? Hayır. Sonra izleseniz kaybeder misiniz? Hayır. Ama dediğim gibi o buzu ısındırmak ve o buzu eritmek için Breaking Bad'i önce izlemek daha akıl kârıymış gibi geliyor bana. Ama yok, ben kronolojik olarak ilerleyip hepsini kafamda not ederim diyorsanız eğer Better Call Saul yapımı önceden izleyebilirsiniz. Ama şöyle bir gerçek var. Better Call Saul yapımı Breaking Bad'i gerçekten geçti. Yani samimi söylüyorum bunu. Bak beşinci sezonunda şu an daha final yapmadı. Ama Breaking Bad'i gerisinde attı. Çünkü ne de olsa aynı şirket, aynı yapımcılar, aynı oyuncular. Ama dizinin açıklı bir yönü ise hani Breaking Bad'de bu Saul Goodman biraz daha genç, Gustavo Fring genç, Better Call Saul'a nazaran. Hank hele, yani adam kilolu olsa da hani o kadar çok değil.
Fakat Better Call Saul'da öyle değil. Hepsi yaşlanmış, öyle göz altları çökmüş. Hatta Gustavo Fring mesela çok duygulandım. Ulan ne kadar olmuş falan dediğim oldu. Ve en çok Better Call Saul yapımında beğendiğim noktalardan biri duygusal sahneleri çoktu ya. Böyle Jimmy karakteri o kadar çok eziliyor ki arkadaşlar. Bu Heisenberg'ı fark ettiyseniz çok ezilmeyi seven bir karakter değil. Karşısına adam çıktı mı gerekirse öldürür. Jimmy öyle değil ya. Böyle bir içten bir duygusallığı var. Her şeye duygusal yaklaşıyor. Özellikle bazı sahnelerde Jimmy'nin kararsız kalıp ne insanların yararına olan nedir diye düşünüp durduğu çok sahne oldu. Zaten onun bürosu arkadaşlar bir kadın kuaför salonunun arka tarafı. Yani daracık bir oda. Yani benim şu an masamı düşün, aynen bir oda. Şu kamerayı koyduğum yerde yatıyor adam yani öyle düşünün. Yani böyle bir yerden yükselmeye çalışıyor. Ama Walter White'e baktığım zaman zaten bir kimya hocası, en fazla öleceğini öğreniyor. Varlıklı bir adam. Şu yönden varlıklı. Kıçı açıkta gezmiyor. Ama dediğim gibi karşılaştırma yapacak olsam aynı tür diziler. Şimdi Prison Break'le bir Breaking Bad'i karşılaştıran kanser dizi izleyicilerinden değilim. İkisi arasında çok temiz bir şekilde karşılaştırma yapabilirim. Better Call Saul yapımı kuşkusuz Breaking Bad'in önüne geçti. Ya bu yönüyle Breaking Bad'den haz alan insanların Better Call Saul dizisine geçtiklerinde müthiş bir şekilde ivmeyi yakalayıp bitireceklerine eminim. Ben Better Call Saul'la başladığımda normalde mesela bir diziyi bir ayda bitiriyorum. Mesela Vikings'i bir ayda bitirmiştim. Better Call Saul yapımını yani bir buçuk haftada devirdiğimi hatırlıyorum. Evet, böyle çatır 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 izliyordum. Yani müthiş o yönden. Ha, sözün özü buydu arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda iki dizi içinde de böyle müthiş bir inceleme yapmayı düşünüyorum. Şu Breaking Bad'in e, incelemesini biraz daha erken alırım. Fakat Better Call Saul'un incelemesini altıncı sezon çıktıktan ve yayınlandıktan sonra yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir ek bilgi vereyim. İkisi de Netflix'te mevcut. Breaking Bad beşinci sezon yani full sezonuyla mevcutken Better Call Saul beşinci sezonunu yayınladı aynen. Çünkü ben Better Call Saul'u güncel olarak izlediğimde Netflix'e yoktu. İnternetten izlemek zorunda kalmıştım. Ama şu an beşinci sezonu gelmiş. Az önce baktım hatta. Bu şekilde ikisine de Netflix'ten rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Size kalmış dediğim gibi aslında iş sizde bitiyor. Ben bu kadar anlattım, ettim, ettim. Belki de beni hiç dinlemeyip kendiniz de bir bölüm ondan bir bölüm ondan da izleyebilirsiniz. Kafanıza göre. Ama dediğim gibi benim kişisel görüşüm Breaking Bad'i önce izleyip ardından Saul Goodman'a geçmeniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Bir başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.